Size yeni aldığım Squid Game dalgona şekerini göstereceğim. Öncelikle kalıbı şöyle bir şey. Açıyorum. İnşallah içinden kötü bir şey çıkmaz. Bu arada içini cidden bilmiyorum. Kız açıyorum gözünüzün önünde. Ben bakmayacağım ya da ya. Ne çıktı? Ha, gözükmüyormuş. Yıldız çıkmış. Ya bunu çıkartması <laughs> biraz zor olacak gibi duruyor. Tamam o zaman şimdi hemen. Ya bu elime yapışmış. Elimde şöyle kürdan gibi bir şey var. Orada bekletiyordum bunu açmayı. Ya şey mi ya, alarmım alarm. A doğru göstermiyorum. Ay. Bir saniye. Ne? Şimdi bunu görüyorsunuzdur inşallah. Görünüyor mu? Dur biraz. Heh, gözüküyor olmalı. Dikkatli bir biçimde açıyoruz da. Bu ne? Kırıldı bu. Neyse ikinci uca geçiyoruz. Şimdi tekrardan son kalan şansımızı deneyeceğiz ve gördüğünüz bunu. Ama bunun tadı çok kötü. Bir de içten içten yalıyorum abi. Manyak mıyım ben? Neyim ben? Ay. Oğlum şeker değil ki bu, iğrenç. Niye ben böyle şeyler aldım? Aslında evet bak şekerden yapmışlar, o doğru. Başka videoları görmüştüm hep. Şekeri kaynatıp da yapıyorlardı. Neyse bu kadardı. İnşallah videoyu beğenmişsinizdir. Daha çok böyle video için kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Bu arada galiba Toprak M T Y iki kapanacak kısa süre içinde. Bu yüzden bu videoyu ne yapabiliriz ya? Bilemiyorum da bakarız o işlere. Neyse daha çok böyle video için like atmayı unutmayın.